Merhabalar, ben Aysoltan, kanalıma hoş geldiniz. Türkmenistanlıyım ve Türkiye'de yaşıyorum. Bugünkü videomda Türkiye'de yaşadığım kültür şoklarından bahsedeceğim. Bu konuyla ilgili kanalımda bir video daha var. Onu açıklamalar kısmına bırakacağım. Eğer isterseniz gidip izleyebilirsiniz. Hazırsanız videomuza geçelim. Onların ilki isminizi söylerken şehir isimleriyle beraber söylemek. İngilizce'de şöyle A, B, C, D şeklinde söylersiniz ama Türkiye'de öyle değildi. Türkiye'de şehir isimlerini söylemeniz gerekiyordu. Mesela benim adım Aysoltan. Aysoltan A harfiyle ilgili bir şehir ismini söylüyorsunuz ama sıralı bir şekilde her bir harfe uygun olan bir şehir ismi. Mesela Ankara, Yozgat, Sivas, orada L harfinden bir il veya şehir olmadığı için, varsa da ben bilmiyorum. Lübnan veya Letonya diye ülkelerin isimlerini söylüyordum. Ondan sonra Trabzon, Adana, Nevşehir, bu şekilde sıralı bir şekilde ve hızlı söylemeniz gerekiyor. <laughs> Nereden gördüm ben bunu bilmiyorum. Bu sayede Türkiye'deki şehirlerin isimlerini öğrenmiştim. Bir sonraki yaşadığım kültür şoklarından biri, bu beni gerçekten şoka uğratmıştı. Düğünlerde gökyüzüne silah sıkılması, bir de havai fişek atılması. Şöyle, Türkmenistan'da havai fişekler çok fazla atılmaz. Yeni yılda ve büyük bayramlarda havai fişek atıldığını görürüz. Türkiye'ye yeni geldiğimiz zamanlar evde oturuyorduk kızlarla böyle. Birdenbire böyle e, sesler gelmeye başladı dışarıdan. O kadar korktum ki anlatamam, böyle dona kaldım, ne oluyor falan dedim. Sonra diğer kızlar söyledi, bizden önceki gelenler, havai fişek bu diye, korkma diye. <laughs> Korktuğumun nedeni şu: Türkiye'nin batı şehirlerinde, batı kısmındaki şehirlerinde yaşayan insanlar, mesela Ankara, İstanbul gibi şehirlerde, büyük şehirlerde yaşayan insanlara Türkiye'nin doğu kısmında okuduğumu söylediğim zaman, bu arada Kars'ta okudum ben. Kars'ta okuduğumu söylediğim zaman şöyle ön yargıyla yaklaşırlardı. Ne işin var orada, orası teröristlerle dolu vesaire, hani orada okunur mu, sen salak mısın gibi, hani öyle korkuttukları için beni, bende de ilk başlarda bu şeylerden dolayı ön yargı ve korku vardı ve o havai fişek bizim evimizin yanında, çok yakınında atıldığı için o kadar korkmuştum ki dona kalmıştım. Ama bir gelenekmiş Türkiye'de havai fişek. Ben Kars'ta beş sene yaşadım. beş sene yaşadığım süre boyunca ben ve arkadaşlarım dahil hiçbir şekilde öyle kötü olaylara maruz kalmadık ve duymadık da öyle bir şeyleri. Artık insanlar o ön yargıda değil ama eskiden, hani iki bin on beş on altı senesinden bahsediyorum. O zamanlar çok fazla ön yargı vardı. Şu an öyle değil.
Bir sonrakisi ters matematik. E, ne demeye çalışıyorsun derseniz ters matematiği ben adlandırıyorum bu şekilde. Türkiye'de bir markete gittiğiniz zaman size para üstü veriyorlar. Para üstü verdiklerinde mesela ben on beş T L'lik bir şey alıyorum. Elimde elli T L var. elli T L'yi kasiyere verdiğim zaman o bana e, parayı verdiği zaman elliye tamamlayıp veriyor. Ne demeye çalışıyorum şöyle. Türkmenistan'da biz elli T L biri bana verirse ben onun on beşi ayırıyorum. otuz beş T L kalıyor ya, otuz beş T L diye hesaplayıp eline veriyorum. Ama Türkiye'de öyle bir şey değil. on beşin üzerine işte yirmi, otuz, kırk, elli diye sayıp elliye <laughs> tamamlayıp. Yani çok değişik bir şey. Hala bile anlam veremiyorum ama böyle baktığınız zaman mantıklı bir şey. Hani otuz beş diye elinize kimse vermiyor o para üstüne. elli diye tamamlayıp veriyor. Ben şaşırıyordum ilk başlarda. Gelip sayıyordum neden elli dedi. Ben ona elli verdim. O bana otuz beş vermesi gerekiyor. O <laughs> Orada anlam veremiyordum. Bir sonraki şaşırdığım şeylerden biri aleyküm selam kullanımı. Türkmenistan'da birine selam söyle dediğin zaman biz tamam diyoruz. Ama Türkiye'de birine selam söyle dediğin zaman aleyküm selam diyorlar. <laughs> Bir de sıhhatler olsun kullanımı. Her banyoya girip çıktığınızda, saçını, saçınızı yıkayıp çıktığınızda, tıraş olduğunuzda sıhhatler olsun deniliyormuş. Ben bunu yıllarca saatler olsun diyordum bu arada. Türkiye'ye geldiğimde kültür şoku diyebileceğim bir şey var benim için. Mesela Türkmenistan'da yemeğe başlamadan önce Bismillah diye başlarız. Yemeği bitirdikten sonra böyle e, dua okuruz ve e, amin yaparız. Böyle. Babaannem şöyle başlardı. Amin, bereket versin, aşınıza aş koşulsun, başınıza baş koşulsun, hatircemlik, canı sağlık. <laughs> Sonrası çok fazla aklıma gelmiyor artık. Bu şekilde her gün ne kadar öğün varsa sürekli bu arada hep beraber otururduk. Hep beraber yemek yiyip bitirdikten sonra hep beraber böyle biz şöyle tutuyoruz. Tabii evde babaannem evin en büyüğü, o duayı okur. Duayı bitirdikten sonra hepimiz böyle amin yapıyoruz. Türkiye'de bu yoktu. Sürekli e, yemek bittikten sonra şu şekilde bakıyordum ama kimse yapmıyordu. Ben tek başıma olduğum zaman ya da Türkmenlerle beraber olduğumuz zaman tabii ki de böyle dua okuyup amin yapıyoruz ama e, Türklerle aynı yerde olduğumuz zaman böyle elimi şu şekilde tutup bakıyordum. Kimse yapmadıktan sonra ben de böyle <laughs> yapıp gidiyordum yani. Neden ellerine sağlık var, Bismillah var, diğer şeyler var ama amin yok, buna şaşırıyordum. Bir sonrakisi yakın mesafeye taksilerin almaması. Taksi duruyor yolun kenarında. Gideceğiniz yeri söylüyorsunuz.
Aa ben başka yoldan gidiyordum ya da çok trafik var bilmem ne. Gidiyorlar. Ben bazen bazı yerlerde yani yarım saat ya da bir saat abartmıyorum taksi beklediğimi hatırlıyorum. Bir sonraki söyleyeceğim şey, Türkiye'de insanlar çok fazla soru soruyorlar. Her konuyla soru soruyorlar. Her şeyle ilgili, özel konularla da ilgili soru soruyorlar ve hiç tanımadığınız insanlar bu soruları sorabiliyorlar. Neyse bunları geçtim, bunlara alıştım artık. Ama e, son zamanlarda yaşadığım şokların birisi de maaş sormaları. Maaş ne kadar soruyorlar ya, ne olur. <laughs> Bu kadar değil, bu kadar olmaması gerekiyor. Niye maaş soruyorsunuz? Neyse. <laughs> En son söyleyeceğim şey depresyon ve motivasyon. Türkiye'ye geldiğim zaman gerçeği söylersem depresyon ve motivasyonun ne olduğunu bilmiyordum o derece yani. Ama çok fazla takılıyor burada ya. Gerçekten çok fazla takılıyor. İşte depresyona girdim, yerlerdeyim. Aşk acısı yaşıyorum, öyle böyle. Cahillik bazen güzel bir şey deniliyor ya. Bence de gerçekten e, güzel bir şeyin <laughs> biridir cahillik. Ne olduğunu bilmediğiniz şey hakkında bir fikriniz yoksa gerçekten mutlu olabiliyorsunuz. Mesela ben Türkiye'ye geldiğimden sonra depresyonun ne olduğunu öğrendim ve yıllarca depresyondayım. Bir şeye başlamak için e, motivasyonun gelmesini bekleyen insanlar var. Yani bu kadar da değil, bu kadar da takılması gereken bir şey değil bence. Depresyona önem vermiyorum ya da o yok bir şey demiyorum. Okey, var bir şey ama bu kadar da takmanız iyi bir şey değil bence. Bunu söylemeye çalışıyorum. Ben Türkiye'ye geldiğim zaman, ilk geldiğimde böyle işte ay psikolojim bozuldu, ay depresyondayım. Şöyle bakardım şaşkın şaşkın. E, psikolojim bozuldu ne demek? Ya da depresyon ne demek? Hani bilmiyordum. Bilmediğim için depresyona girmiyordum da. Gerçekten Türkmenistan'da depresyona <laughs> girdim, depresyondayım diye böyle gezen insanı göremezsiniz. Psikoloji konusunda e, bu bilim dalı çok fazla gelişmemiş Türkmenistan'da. Yeni yeni gelişen şeylerden biri. Bizde e, intihar edenlere veya delirenlere halen böyle üçlü çarpmış <laughs> diyorlar. Bir taraftan gülerek söylüyorum. Okey, anlıyorum da depresyonun dibine kadar girmiş, bunu hissetmiş, bunun acılarını yaşamış ve geri tekrar çıkmış insanlardan biri olarak söylüyorum ki evet gerçekten depresyon çok kötü bir şey ama bu kadar da depresyon konusunu takıp depresyona girmenin. Neyse, ben bu konuya çok fazla değinmek istemiyorum. E, psikolog değilim. Burada öneri vermek bana düşmez. Ama şunu söylemeye çalışıyorum. Çok fazla takılması gereken bir şey olduğunu düşünmüyorum. Türkiye'ye yeni <laughs> geldiğim zamanlarda çok fazla şaşırdığım şeylerin biri olduğu için ve kültür şokuna uğradım diyebileceğim en önemli şeylerin biri olduğu için depresyon ve motivasyon konusunu bu videoma, bu konuya dahil etmek istedim. Kapanış için çok güzel bir yer buldum. <laughs> Çiçekler varmış orada. Evet, videom buraya kadardı. Beni izlediğiniz için çok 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 teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı, kendi görüşlerinizi yorumlar kısmında bildirmeyi ve ne konularda videolar istiyorsunuz onlar hakkında da görüşlerinizi yazmayı yorumlar kısmına unutmayınız. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.